Arkadaşlar merhaba, sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox oynayacağım. Arkadaşlar, en son video çekmiştim ama sesim gelmemişti. O yüzden arkadaşlar şimdi de arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum ama inşallah geliyordur. Şimdi arkadaşlar broinet çalma oyununa girelim. Broinet çalacağız. Hadi bakalım. İnşallah bu gerçektir arkadaşlar. Gerçek mi bilmiyorum ama gerçek ise yani oynayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi girdim. Evet. Bu netlerim benim bunlardı. Şimdi daha fazla para kazanıp daha güzel şeyler alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim tabii ki benim tipim var. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Burada
Lionel Cactuseli.
Aldım. Oha. Hayır, satmış arkadaşlar. Cimri bunlar ha. Satıp duruyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar almayalım diye satıyor. Oha ya. Bunu alacağım. Bunu almayı düşünüyorum şu an. Oha ya. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu almaya çalışacağım, hadi bakalım. Ne? Gel. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aha gitmiş. Hayır, alamaz. Arkadaşlar tabii ki çok hapşırıyorum, çok durum. Arkadaşlar yani bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bakın bunu oynatacağım oyununda ne kadar güzel oynayacağım. Çok güzel şeyler almamı düşünüyorum. Ne? Neymiş ki? Sen git lan. Heh. Neymiş?
Sen ne oldu? Ya hayır ya. Arkadaşlar bug'a girip duruyor ya. Oyun bug'a girdi şu an. Ne alaka oğlum? Oyun çok bozuldu. Arkadaşlar herhalde meydan okudum ya. Meydan okuma buymuş. Ne bileyim. Yani gidemezsin. Bak oğlum git lan. Gidemezsin. Git. Al. Arkadaşlar git. Şimdi arkadaşlar araba patabim almayayım değil mi? Oha. Çıkıyor. Alsam mı? Yok, kıskandım. Neyse arkadaşlar. Biz çalışıp arayacağız. Merak etmeyin. Aha çok güzel bu. Dur şimdi bunu almasına izin vermeyeceğim. Bu benim almam lazım arkadaşlar. Bunu açınca güzel şeyler geliyor. Şanslı Brock. Çok önemli bu. Aslında 2 milyon, benim 11 milyonum var ama buradan gelmez arkadaşlar. O yüzden bunun açılmasını bekleyeceğim maalesef. Dur bakalım. Açıldığı an hemen alıp gideceğim. Ya dikkatimi dağıttı ya. Neyse benim zaten daha güzel bir şeyim olacak. Ne gerek yok. En azından şey ya. Alamazsın.
Benim şeylerimi alıp çalıp duruyorlar ama zaten arkadaşlar yani bunu çalınca benim hiçbir şey çalmama gerek yok. Çünkü sanslı yani. Sanslı blok değil mi? Sanslı blok olduğu için çok değerli yani. Lan git. Bunu ben alabileceğim arkadaşlar. Benim almam lazım. Yoksa arkadaşlar kaçırılmıyor. Çünkü bu buralardan çıkmaz arkadaşlar.
Lucky Block.
Hadi hadi lütfen. Hadi hadi hadi. Yes.
Avocadini Guffo.
Kardeşim. Bu ne? Ya herhalde onun sarısı. Açamıyorum. Nasıl ben onu sarı?
Frigo Camelo.
Gidin lan evimden. Bunu da satacağım. Hı. Sattım, ne var? Ne yaptım? Kaçın. Arkadaşlar buna katılmak istedim. Tamam arkadaşlar, anladım. Kesin. Hayır.
Aynen kolay hızlı hızlı geliyor. Hızlı. Hayır. Arkadaşlar çok son anda kurtuldum. Hızlı hızlı geliyor hadi. Hadi Allah'ım. Hadi. Hızlı gelmesin lütfen ya. Hayır. Ay. Oha. Arkadaşlar çok korkunç. Bundan bir tane çalacağım. Hızlı bak. Tsunami hızlı tsunami. Altın tsunami. Tabii ki. Tamam. Bunu hemen alıp gitmem lazım.
Liri li la la.
Hadi. Hadi. Oh. İşte son anda. Şu anda korktum. Buradan dükkan. Dükkandan ne alabiliriz ki? Hızlı dükkan. Demek ki ölebiliyoruz.
Boneca Ambalabu.
Burada bir şey olmuyor. Ya gelmesin artık. Oha oha. Bu birilerinden bir şeyler çalabiliyor muyuz peki? O zaman yani hiçbir şey yapmama gerek yok. Oha. Aha çalamıyorum. Çalmak yokmuş. Oha lan neler çalmış neler. Hadi ben de çalacağım. Böyle böyle gideceğim işte. Ve güzel şeyler çalacağım. Hayır. Oh son anda.
Ya hayır. Ya şimdi buradan bir tane daha bir şey çıkıyor. Ama bunlar sansız. Çok kötü yani. Şimdi bekleyeceğiz sadece, tamam mı? Kolay gelmesini bekleyeceğiz. Ama hızlı bu. Hayır. Nasıl olur bu? Hızlanmam lazım. Dur şimdi. Onlardan para kazanabiliyor muyum? Biliyor muyum peki? Evet. Evet arkadaşlar, bunlardan para alabiliyormuşuz. Şimdi arkadaşlar hızlı dükkanından bir şey alacağım. Alabilirsin tabii. Tamam. Hızlı ama çok da hızlı değil. Açmıyor.
Bananita Dolfinita.
Evet, şu anda çok hızlı. Hayır.
Hadi kolay gelsin. Bir. Mittik de güzeldir ama. Mittik'i arayayım önce.
Tracodu cotulu de la Peladustuz.
Allah kabul. <laughs> Oo, son anda. Daha hızlı bulmam lazım. Arkadaşlar şu anda böyle. Şu anda. Çalamazsın ki. Benim umurumda. Oğlum sana hayırdır? Hayırdır ha? Bana buluyorsun. Lan git. Ya nasıl? Nasıl ya? Oldu oldu. Tamam. Daha hızlı olun. Yok. Yok.
Artık onlar da hızlandı mı? <laughs> Hayır. Hayır. Allah Allah. Ya hayır ya. Ama gerçekten çok iyiydi. Hızlı. Hızlıdan hızlısı da vardır. İnşallah kolay gelirdi. Hızlı evet. Geldi ama hızlı da geldi. Oha. Oğlum ben bunu koyayım. Tövbe ya. Ya amına koyayım. Tövbe. Arkadaşlar, özür dilerim küfür ettiğim için. Ne yapayım, sinirimden. İnsanlar geçemesin diye buraya bir şeyler koyuyorum. En istediğim inşallah almamışlar.
Bu benim işim. Bombini bombini. Yapma. <gasps> Ne yapıyorsun? Ya Allah belanı versin. Ya öf ya. Ben bunu ne yapacağımı biliyorum. Hadi gelsin. Ya oğlum. Ya size demiyorum. Kusura bakmayın yani, küfür de ediyorum ama yapacak bir şey yok. Yani. Ne yapayım? Sinirlendim ya. Nasıl dükkanı? Yani ben de bir şeyler çalmak istiyorum yani. Böylece de güzel şeyler çalıp güzel şeyler yapmak. Mesela ne çalabilirim? Onu çalayım. Hayır, çalamıyorum. Heh. Ya bu gelmesin şu an. Ya gelme lütfen, gelme lütfen, ne olur gelme. Gelme gelme gelme. Bunlar çok hızlı bir hareket.
Cappuccino assassino.
Çok güzel bir hareket yaptım. Evet, sana çaldım. İşte güzel şeyler çalıp güzel şeyler almam lazım. Mesela bunlar efsane falan. Ha. Bu da işte bir TL.
Arkadaşlar ben mallık yaptım ya. Ama birisini tokatlayabilir. Tokatlayıp yani birisini eleyebilirim ama arkadaşlar bunu yapsam mı düşünüyorum ama bana en son birisi yapmıştı. O yüzden ben de onlara yapacağım artık. Yani burada arkadaşlar bu oyunda hiç kimseye güvenmeyeceğim. Ya bu oyunda hiç kimseye güvenme bence. Hayır. Son anda. Altın. Çok güzel şeyler de var bak. Bırbır patamime ihtiyacım var. Bırbır patamim nerede? Eyvah, bırbır patamim nerede? Bırbır patamim yok.
Sigma Boy.
Sigma Boy'u aldım. Sigma Boy çok eskiden beri vardı. Oh, son anda. Aslında çok zor aslında oyun. Ama yapabiliyorum. Evet. Daha hızlı olmam lazım benim aslında. Unutma. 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 Daha hızlı oldum şu an arkadaşlar. Neyse. Tamam. Elma aldım. Sonra elmas. Aha, bırbır patenim oldu. Efendim, hadi bırbır patenim. Şuraya geldim, hızlı.
Brr Brr Patapim.
Hayır, hayır. Arkadaşlar çok kötüyüm.
Çok kötüyüm. Arkadaşlar gayet korkunç olmaya başladı ben yani. Ama bunlar da geliyor. Oha. Lanetli şeyler de gelmeye başlamış. Lanetli mesela.
Trulimero Trulicina.
Çok güzel. Bu arada kedi. <laughs> Güzel ama bazılarını satmam lazım. Mesela bu 20K, bu da 10K veriyor. Sat yani. Oha, bir tane çaldı. Biri. <gasps> Ya oğlum bu ne ya? Çok zor. Aksar. Ölürsem video biter. Ha, öldüm. Neyse bitsin arkadaşlar zaten. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.